Evet, selamünaleyküm dostlar. Ben Salman Yücel, kanalıma hoş geldiniz. Beğeni ve abone olursanız sevinirim. Like atarsanız sevinirim. Kuşlara yerde bakıyoruz. Kuş uçuramıyorum. Başımda bir atmaca şahin belası var. Biraz önce yavruları kaldırdım. Hemen geldi saldırdı. Şükür yavrulardan alamadı. Vallahi ne yapacağımızı ne edeceğimizi şaşırdık. Kuşlar hep perem perem ürkek oldu. Artık bir değişik bir şey oldu hayvanlar. Buranın da otunu biçmiş ahır sahibi, mal sahibi. Kuşlar yayılmaya çıktı böyle hafiften. Başımızda bir bela var ya. Vallahi kuş komadı bizde. Yani bunlar damızlıklarla yavruları bir çıkarttım ki şey olsun diye. Biraz böyle gezinsinler, kanatları açılsın falan diye damızlıklarında. Uçurduklarımızı hep atmacaya verdik. Teke aldıklarımızı, yeni söken yavruları, havai fişekte olanları çoğunu. Hadi şş, şş. Kuşların çoğunu atmacaya verdik. Bir şey kalmadı elimizde. En kızım, en kızım bu eke kuşumuz. Kanatları kesik olduğu halde, yani şey tam kesik değil de kanatlarını jiletlemiştim. Yavruları yeniden başladım. Yeniden uçurmaya başladık. Buna bile fırsat vermiyor yani. Yavru uçurumuna bile kuşların fırsatını vermiyor. Bilmiyorum ya, hayırlısı inşallah ama kuştan soğuttu iyice. Yani bu sene bayağı bir atmacaya kuş verdim. Her açmamızda da sohbet bu oluyor ama gerçekten yani bela ya. Vallahi billahi bela. Başımıza bela oldu iyice. Kuşumuzun hepsi bu. Yavru, eke hepsi bu. Damızlıklar. Burada 8, 10, 12 tane yavru var. Eş atmadığım 2 tane, 3 tane erkek var. 3 tane fazla dişi var. Ondan sonra diğer kalan 3, 6, 8 çift, 8 çifte damızlık olanlar var. Kendi damızlıklarım. Vallahi bir şey yapamıyoruz. Atmacanın sıkıntısından dolayı. Yani bir kaldırdım biraz önce 5 dakika, yani kaldırdım 5 dakika çok yani 2 dakika 3 dakikada hemen geldi saldırdı. Yavruları bile uçuramıyoruz artık. Yani yavruları uçurmamız, hayvanlar korkuyor. Hemen yere inmek istiyorlar. Korkularından. Ne yapacağımızı şaşırdık.
Şeker de verdik. Yine olmadı. Her türlü şey yapıyoruz ama kümesleri temizleyemedim bu sıralar. Biraz işlerden dolayı. Orada bir yavrumuz var. Burada bir çift yavrumuz var. Burada bir çift yumurtamız var. Yapabildiğimiz şu an hiçbir şey yok. Anca geliyoruz gidiyoruz yem veriyoruz. Başka bir yaptığımız bir şey yok. Burada bir çift yeni bir yavrum çıktı, şükürler olsun. Bunları çok bekliyordum. Bir kardeşi vardı. Kardeşini... Burada bir çift bir beyaz var. Şu an. Kardeşi vardı, öldü hayvan. Hastalandı, öldü. Neden oldu artık anlamıyorum. Kuş alıp getirme de yok. Bir şey de yok ama yine de kuşlarda bir hastalık yok yani, şükürler olsun da. Nasıl olduysa bir şey oldu. Burada bir yeme düşecek bir yavrumuz var. Yakında o da 2-3 günden yeme düşer. Belki de düşmüştür yani. Sesim biraz acayip geliyor olabilir. Bir ameliyat geçirdim. Bende biraz problem vardı. Nefes alma problemi vardı burundan. Burundan bir ameliyat geçirdik. Şu an yani maskeli, bandajlı falan duruyor yüzüm. İnşallah bir haftadan o maske falan yüzümüzdeki alt şey falan çıkacak. O zaman inşallah daha güzel sesimiz soluğumuz çıkar. Vallahi dostlar, ben bu işten bir şey anlamadım ya, bir zevki kalmadı bunun. Kuş havada olmadığı zaman bir zevki kalmıyor. Kuş yerde ben pek sevmiyorum. Yavru kuşu ekesi de olsun, yavrusu da olsun. Bu görmüş olduğunuz buradaki bir çifti ben erkeğini yavruya kussun. Kuş normalde taklaya çevirmişti, kızmıştı. Bunu hazırlıyordum. Yavruya kussun da dedim. Ondan sonra şey olsun, uçurayım diye düşünüyordum. Ameliyat olduğum gün bizim yeğeni İsmail'e emanet ettiydim. O da onların yemini vermemiş. Bunları unutmuş. Yavrular altında bir çift. Yavru altında açlıktan ölmüşler. 20-25 gündür bunun arkasını bekliyordum biraz. Daha da fazla yani oldu da. Yani o hayvana yazık oldu, üzüldüm. Hayvan şimdi yeniden dişiyi kovalıyor. Yumurta yapacak, çıkaracak, yavruya kusacak. Yeniden antrenman vereceğiz. Bilmem ne falan pişman derken işi uzayacak. Yavruları uçuramıyoruz. Atmaca sıkıntısından dolayı hayvanlar taklaya çevirmeden kızacak diye korkuyorum. Kızgınlık gösterirler diye. Uf, bu atmacayı temizleyemedik. Başımızdan belayı atamadık. Hayırlısı olsun diyelim ya, bilmiyorum. Bakalım bakalım ne olacak ne olmayacak. Yani video çekme şeyim yoktu aslında, durumum yoktu. Sadece abone olan arkadaşlar, izleyen arkadaşlara ufak olsun bir bilgi verelim diye şey ettim. Hani neden video çekmiyor falan diyorlar.
Video çekmememizin en büyük sebebi atmaca. Atmacanın dolayı zevki kalmadığı için yani bir şey gösteremiyoruz. Bir kuşumuzu uçuramıyoruz. Bir şey kalmadığı için mecbur bu şekilde video falan çekimi yapamıyorum. Bir de ameliyattan dolayı şey etmedim. Tadı tuzu kalmadı. Vallahi bazen kafam kızıyor lan bırak kuşu da batsın, kışı da batsın diye de işte olmuyor ya. Yapmasanız olmuyor. Gel abi gel. Kuşlar nefese veriyor. Yukarıda gökdoğan alıyor. Aşağıdan şahin alıyor. Vallahi. Allah büyük inşallah. Fazla da almayın. Atmacanın şeyin, şahin nereden çıkacağı belli olmuyor. Yavaş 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 yavaş. Şu yavrular uçmak istiyor ama bir türlü şey demiyoruz ya. Vallahi billahi çok yazık oluyor hayvanlara ya. Yavruları uçuramıyoruz ya. Uçuramıyoruz, uçuramıyoruz, uçuramıyoruz. Hayırlısı olsun inşallah. Burayı çevirecektim normalde, bu şey almıştım. Bariyer almıştım buraya, ağaç bariyerlerden almıştım. Onu yapacaktım. O da kaldı. İnşallah onu da yapacağız haftaya. Kuşların pisti güzelce temizlenecek. Ona da elimi vuramadım. Bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bizden bu kadar şimdilik. İnşallah şu gökdoğan, atmaca, şahin sıkıntısını başımızdan attıktan sonra kuş uçurmaya başlarız. Tekrardan o güzel günlere döneriz diye umut ediyorum. Allah'a emanet olun dostlar. Dediğim gibi video çekememe sebebim %90 atmaca yüzünden oluyor. Çünkü kuş bırakmadı. Ne var ne yok hepsini aldı götürdü. Sıfırdan yeniden başladım yani bu yavrular taklayı dönmeleri için uçurmak istediğim kuşlar, bunları da uçuramıyorum yani. Sıfırdan başladık. Bir uçurduklarımızı aldı gitti. İkinci uçurduklarımı, tek aldıklarımı aldı gitti. Bunlar üçüncü çanaklar. Artık bunları da işte uçuracağız. İnşallah uçurabilirsek, bunlardan bir şey yapabilirsek yapacağız. Yapamazsak bu sene böyle kuru kuruya bekleyeceğiz. Allah'a emanet olun cümleten. Selamünaleyküm. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere dostlar. Selamünaleyküm.